Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine sizlerleyiz. Evet arkadaşlar, Hande Erçel ve Kerem Bursin çiftinin birliktelik görüntüleri ortaya çıkmış oldu. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi Hande Erçel ve Kerem Bursin çifti mekanlardan birinde diğer oyuncularla birlikte muhteşem bir görüntüyle yakalanmış oldu. Evet arkadaşlar, Kerem Bursin ve Hande Erçel'in ilk fotoğraftan da gördüğünüz gibi çantaları masa üzerinde kalmış ve çok güzel görüntüleri ortaya çıkmış oldu. Dikkatle bakarsanız ilk fotoğrafta aynadan içeride Hande Erçel ve Kerem Bursin'i görebilirsiniz. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.